Evet gençler, 11. sınıf 2. dönem 2. yazılı 5. senaryoyla karşınızdayız. Evet, ilk inşallah yazılıda buna benzer sorular çıkar. En azından bir tekrar etmiş olursunuz siz de. Bakıyoruz, ilk numaralı soru bir birim çember sorusu. AKC üçgenin alanının alfa türünden değeri nedir diyor. Arkadaşlar bu birim çemberse burası 1, burası 1. O zaman bana kenarlar lazım. Şimdi şu üçgene baktığınız zaman siz kıymetli insanlar için yeşille taradım. Dikkat edin. Açı 90 derece. Buraya bakıyoruz. Bana buradan sin alfayı söyler misiniz bu üçgenden? Sinüs alfa eşittir AK bölü hipotenüs 2. Demek ki şu uzunluk 2 tane sinüs alfa eşit. Peki aynı üçgende kosinüs alfayı söyler misiniz bana? O da CK bölü 2. CK da buradan ne çıktı? 2 tane kosinüs alfa. O zaman alan AKC dediğimiz şey nedir? 2 tane üçgenin dik kenarlarının çarpımı, yani bir üçgenin dik kenarlarının çarpımıdır. Buna da biz 2 tane sinüs alfa çarpı kosinüs alfa diyoruz. Tabi diyeceksiniz ki şıklarda yok. Bu amcamlar bu soruları hazırlarken 12. sınıfı düşünmüşler. 12. sınıfın başında bunu göreceksiniz arkadaşlar. Ben A şıkkını siz kıymetli insanlar için düzeltiyorum. Böyle yazılabilir. Hocam böyle yazmış ama ben bunu anlayamaz mıyım? Sen de anlayabilirsin. Niye? Şöyle bir şey çizdim. Bura alfa ise burası nedir? Alfa. Burası nedir? 2 alfa. Burası nedir? 1 ve sana bir yükseklik lazım. Dikkat edin. Şu üçgende bu sefer taralı üçgende bana sinüs 2 alfayı söyler misiniz? O da ne oldu? KH bölü 1 oldu. Demek ki senin yüksekliğin sinüs 2 alfaymış. Bu da gene yükseklik sinüs 2 alfa çarpı taban bölü 2 dediğinizde o da sin 2 alfa olur. Yani bu ikisi zaten birbirinin aynısı ama siz şimdilik bunu kullanmış olun. 2 numaralı soru bir analitik sorusu. Ne olursa olsun analitiklerde, parabollerde, fonksiyonlarda benim için en önemli şey üzerindeki noktadır arkadaşlar. Şimdi buraya geldiğimiz zaman çevre ABCE 34'müş. O zaman ben diyorum ki bu kenarın uzunluğuna uzunluk olarak x dediğimde burası ne olacaktır? 18 eksi x. Hocam neden 18 eksi x diyorsunuz? Çünkü bu dikdörtgenin çevresi 36 ise bu iki kenarın toplamı ne olacak? 18. O zaman bana B köşesinin koordinatını yazdırın dediğimde mecburen eksi x'e 18 eksi x. Hocam neden? Çünkü benim buraya x verdiğim yer koordinat değil uzunluktu. Bu bölgede koordinatımız da mecburen ne oldu? Negatif oldu. Peki B noktası bizim doğrumuzun üzerinde mi? Üzerinde. Denklemde yerine yazıyorum. X gördüğüm yere eksi x, y gördüğüm yere 18 eksi x, artı 24 o da eşittir 0. Eksi x, eksi 36 artı 2x artı 24 eşittir 0 oldu.
Buradan da x eşittir kaç çıkacaktır? 12. Bana B noktasının koordinatları toplamı kaçtır diye soruyor. Koordinatları burası 12 çıktı. Burası da 6 çıktı. Demek ki buranın koordinatı eksi 12'ye 6. Topladığım zaman da cevabımız eksi 6 çıkacaktır. 3 numaralı soru. Arkadaşlar 3 numaralı soru fonksiyonlarda bir öteleme sorusudur. Dedik ki bir fonksiyonun içine yazılan her türlü ifade fonksiyonun x eksenindeki işlemdir. Çünkü tanım kümesini ilgilendirir. Çünkü tanım kümesini ilgilendirir. Bu ne oluyordu x ekseninde? Eksi 2 yazdığımızda pozitif yönde, pozitif yön. Çünkü x ekseninde olan her şey tersti arkadaşlar. 2 birim ötele demekti. Pozitif yöne doğru. O zaman 1 nereye gelecektir? 1'in geldiği yer 3, 3'ün geldiği yer 5. O zaman bizim grafiğimiz 3 ve 5'ten geçiyor demektir. 3 ve 5'ten geçiyor. Cevabımız Edirne seçeneği olmuş oldu. Evet. 4 numaralı soru bir eşitsizlik sorusu. Bizde eşitsizliklerde yukarının 2023 ve 2024 olması ne işe yarar derseniz oralar sadece tek kuvvet mi, yani tek katlı kök mü, çift katlı kök mü olduğunu anlarız. Mesela buranın kökü nedir? 2. Tek kat. Buranın kökü nedir? 3. Çift kat. Doğru mu? Peki yukarıyı çarpanlarını ayıralım. Yukarıyı çarpanlarını ayırdığım zaman x eksi 3, x eksi 2 diye ayırdık. Buradan ne geldi? 3 geldi. Buradan ne geldi? 2 geldi. Oba, aynı kökler bir daha geldi. Şimdi olayımıza bakalım. Ben önce bir kökleri yazayım. 3 burada var. Bir tane. Burada çift sayı da vardı. Otomatik olarak tek kat köke düştü. Ve dahil değil. Burada 2 tek kat kök. Bir tane daha 2 geldi arkadaşlar. Çift kat kök oldu 2. Demek ki neyle başlayacağım işarete? Artı. İşarete neyle başlayacağım? Artı. İşarete neyle başlayacağım? Artı. Artı, eksi, eksi. Bana büyük olan yeri soruyor. Çift katlı köklü işaret değiştirmedi. Unutmayın 3 sonsuz aralığıdır. 5 numaralı soru bir eşitsizlik sistemi sorusu diyoruz biz bunlara. Aynı tablo içerisinde iki tane eşitsizliği göstereceğiz ama önce bir kere çarpım durumunda olacak. X kare eksi 3x artı 2 küçüktür 0. Bunu çarptım. Çarpanlarını ayırıyorum. X, x, eksi 2, eksi 1. X eksi 2, x eksi 1 küçüktür 0. Burası da x çarpı x eksi 4 büyüktür 0. Kökleri yazalım. Bir 2'm var. Bir birim var. Bir birim var. Bir de 4'üm var. Hop. 2 tane yazıyorum. 2 tablo yapıyorum, dikkat edin. Önce kökleri, bildiğim tüm kökleri yazalım. 4'ü görüyorum. Ben buraya niye 1 dedim ya? Burada bir 0 var.
Bakın şurada kökü nedir burası? 0'dır. 4'ü gördüm, 2'yi gördüm, 1'i gördüm, 0'ı gördüm. Yukarıdaki birinci denklem. Bakın şu birinci denklemse, bu ikinci denklemse, birinci denklemin kökleri 2 ve 1. Neyle başlayacağım? Artı, eksi, artı, küçük olan yeri soruyor. İkincinin kökleri 0'a 4. Neyle başlayacağım? Artı, eksi, artı. O da büyük olan yeri soruyor. Baktığımız zaman ikisinin de taralı olduğu herhangi bir yer görüyor musunuz? İkisinin de taralı olduğu herhangi bir yer görüyor musunuz? Ben görmüyorum. Yani ikisine de ortak olan biri burada, biri diğerleri burada. Demek ki çözüm kümesi boş küme diyoruz. Edirne seçeneği. 6 numaralı soru bir çember sorusu. Önce merkez var. Bizim için kutsaldır merkez. Şunu bu arada bir tık büyütmek istedim. Evet, bizim için merkez kutsaldır bu arada. 180. 35 paralellik var. Geometride her bilgiyi kullanmalısınız. Soruyu çözemiyorsanız acaba hangi bilgi hiçbir işime yaramadı diye mutlaka bakın. 35 ise burası kaç oldu? 70. 35 ise burası kaç oldu? 70. Burası kaçtır? 180. Şimdi senin alfaya bakalım beraber. X'e bakalım. X'in gördüğü yer. Arkadaşlar neresi? Hoppa hoppa. Yani 180 artı 70'i görüyor. Çevre açı gördüğü yayın yarısına eşittir. Cevabımız kaç çıkacaktır o zaman buradan? 125. Demek ki paralellik var, mutlaka bir işe yaramalı. Z'den dolayı bir işimize yaradı. Bunları unutmayalım. Evet, geldik. 7 numaralı soru bir adet alan sorusu. Diyor ki çevresi 40, 16 olan ABCD kare. Çevresi 16 ise bir kenarı nedir? 4, 4, 4. Yarım çember, D çember, eş çember. 2, 2, 2. Boyalı alan. Boyalı alanı ne yaparım ben? Önce karenin alanını bulurum. 16. Eksi. Bunun alanı yarıçapı 2 olduğuna göre pi 2'nin karesi bölü 2. Yani 2 pi. Buraya baktığımız zaman bunu nasıl bulurum? Pi 2'nin karesi bölü çeyrek olduğu için 4 pi. Bu da aynısı pi. Topladığım zaman 4 pi'yi çıkarıyorum. Cevabım 16 eksi 4 pi olmuş oldu. Geldik 8 numaralı soru, en kısa yol sorusu. Katı cisimlerde şeklin adı ne olursa olsun yüzeyinden yürüyerek gidiyorsa en kısa yolda her zaman şekli açıyoruz, unutmayın. Önce şeklin açık halini görelim. Burada A noktası burada. Açıldığı zaman bu tam tur yapmıyor. Tam tur demek şu demek, benim maviyle çizdiğim. Bu yarım tur yaptığı için yukarıdaki kenarın tam ortasına denk gelecektir. Şimdi okuyalım. Yüksekliği 8 pi.
Yarıçapı 6. Yarıçapı 6 ise burası kaç pi'dir çevre olarak? 12 pi. O zaman burası kaç pi'dir? 12 pi. Tam ortaya geldiği için buralar kaç pi oldu? 6 pi'ye 6 pi. Peki sana en kısa yol olarak burayı soruyor. O zaman ne diyorum? 6 pi 8 pi. Burası da 10 pi olacaktır. Cevap Ceyhan seçeneği. Ve geldik 9 numaralı sorumuza. 9 numaralı soru 3 basamaklı doğal sayılar arasından rastgele seçilen bir sayının rakamlarından en az 2 tanesi aynı olduğuna göre, en az 2 tanesi aynı olduğuna göre, yani 2 de aynı olabilir, 3 de aynı olabilir. Sadece rakamları farklı olmayacak. O zaman kaç tane böyle bir sayı vardır dediğinde ben şöyle yaparım. Normalde 3 basamaklı hiçbir şartım olmasa kaç sayı vardır? Buraya 9 sayı gelir, buraya 10 sayı gelir, buraya 10 sayı gelir. 3 basamaklı arkadaşlar 900 tane sayı vardır diyoruz. 3 basamaklı 900 tane sayı vardır. Peki geliyorum buraya. Neyi soruyor bize? 3 basamağının da aynı olma olasılığı. Bu arada bana ne diyor? En az 2 tanesinin aynı olduğu bir. O zaman rakamları farklı kaç tane var? Buraya 9 gelir. Artık birini kullandığım için bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9. Bunlardan birini kullandığım için buraya 0 da gelme ihtimali olduğu için buraya yeniden 9, burası da 8. Yani 81 eksi 8'den de 8, 648 tanesinin rakamları farklıymış. O zaman 648'i çıkarttığım zaman 2, 9'dan 4 çıktı 5, 8'den 6 çıktı 2. Tüm durumlar 252'ymiş. Peki 3 basamağının da aynı olma olasılığı nedir diye bir soru soruyor. Zaten aynı olması 1, 1, 2, 2, 9, 9, 9. Yani 9 tane ihtimal var bunların arasında. Bu yukarı aşağısı 9'a bölünüyor gibi gördüm ben şu anda. 252'yi 9'a bölelim. 2, 18, 72, 8. Sadeleştiği zaman demek ki cevabımız 1 bölü 28'miş. Burada bakın bir daha diyorum. İki basamağının en az iki basamağı aynıysa iki basamağı da aynı olabilir. 3 basamağı da aynı olabilir. Sadece olmayan ne vardır? Rakamları farklı. O yüzden tüm durumlardan rakamları farklı olanı çıkardım. Bunu da unutmayın. 10 numaralı soru. Diyor ki A ve B kümeleri olmak üzere. Şeyde A kümesindeki terimlerden rastgele bir tanesini alıp B kümesine ekledikten sonra B kümesinden rastgele bir eleman seçiyor. Seçilen terimin çift sayı olma olasılığı nedir diye soruyor. Yani son seçtiğim terimin çift sayı olma ihtimali nedir diye bir soru soruyor. Doğru mu? O zaman bir kere A torbasından seçtiğim önemli benim için. O zaman diyorum ki A noktasından çift seçebilirim. Bunu B'ye atıp çift seçebilirim.
İlk torbadan tek seçebilirim. İkinci torbadan çift. Çünkü bana her halükarda bu ikinci torba, bu birinci torba. Torba derken A kümesi, B kümesi. Bura A, bura B, bura A, bura B. Şimdi buradan çift seçelim. Kaçtır ihtimal? 3 bölü 5. Attım buraya çiftin birini. Normalde kaç tane sayı var arkadaşlar? 1, 2, 3, 4. Buradakinin bir tanesini daha attım buraya. Burada da 5 ihtimal var. Peki çift seçeceğim. Bir tane çift ben bu taraftan getirdim. 2, 3. Artı. Tek seçtim. 1, 2, 2 bölü 5. Buraya attım. Gene 5 sayı oldu. Tek attım. Hiçbir şekilde çiftlere bir katkısı olmadı. 2 oldu. Burası 9. Burası 4. Burası 25. Cevap 13 bölü 25 oldu diyoruz. Evet arkadaşlar 5. senaryo bu kadar. Mutlaka bundan önceki senaryoları da dinleyin ya da sonraki senaryoları da mutlaka dinleyin. Buna benzer farklı modellerde sorular göreceksiniz arkadaşlar. Yazılılarda hepinize başarılar diyoruz. Lütfen yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.